İran mutfağından baklalı dereotlu İran pilavı. 3 su bardağı basmati pirinç, 2 çay bardağı taze bakla içi, 1 demet dereotu, 3 yemek kaşığı tuz, yarım su bardağı sıvı yağ, 2 yemek kaşığı tereyağı, yarım çay kaşığı safran. Şu tencere iyidir herhalde bizim için. He?
Aa evet, süper olur, çok güzel.
Süper. Ne durumdasınız?
Harika olur. Bitti. Sonuncuları yapıyoruz.
Tamam. Ya hazır ayıklanmış da bulabilirsiniz. Böyle iç bakla daha yeni çıktığı için içleri biraz küçük.
Şöyle. Daha lezzetli olur, daha tatlı olur, daha güzel olur.
Aynen. Kuru bakladan da olur mu? Kuru iç bakladan.
Kuru bakladan da olur. Onu önceden haşlayacağız. Bunu pek haşlamayacağız. Az haşlayacağız sadece.
Tamam. Ne güzel ama bakla mevsimi çıktı. Ben acayip severim. Çöplerini alayım.
Biz de bunları alalım. Bol dereotlu pilav.
Şimdi az önce de söylediğim gibi işte Azerbaycan'da da İran'da da pilavlar hiç bizim gibi yapmıyorlar. Su kaynattık. Bayağı makarna haşlarmış gibi. Önce pirincini yıkayalım.
Aynen öyle.
O tuzdan arındıralım değil mi?
Yok.
Onunla beraber.
Olduğu gibi suyuyla beraber buraya dökeceğiz.
Suyuyla.
Evet, suyunu biraz dökebilirsiniz.
Ya çok tuzlu olmaz mı?
Biraz daha dökebilirsiniz.
Çok tuzlu geldi bana.
Çok az biraz suyu kalacak. Tamam, bu şekilde içine koyacağız. Başka yemeğe hiç tuz atmayacağız. O attığımız tuz.
Tamam. Burada 3 bardak basmati pirinç dediğimiz, Yasemin pirinç dediğimiz öyle uzun uzun pirinçler var. Başka hiç pirinç de kullanmıyorsunuz değil mi?
Yok, genelde İran pirinci diyorlar.
Hep bu kullanılıyor.
Bu tarz yani ince ve böyle haşlanarak yaptıkları için onlar bizim gibi pilav yapmıyorlar.
Şimdi bu biraz kaynadıktan, hatta pişmeye yakın.
Ben senin programın başladı, izlemeye geçiyorum.
Hadi tamam. Pişmeye yakın baklasını ekliyorsun.
Evet, pişmeye yakın baklasını ekleyeceğiz. Dereotunu en son katacağız.
Kapak falan kapatayım mı?
Kapak kapatmıyoruz.
Tamam.
Direkt bu şekilde.
Dereotunu vereyim. Ne yaptım şurada?
Dereotunu kıyalım dediğiniz gibi bu arada biz de.
Haydi. Bol dereotu koyacaksın.
Aynen öyle, şöyle. Daha da alacağım. Sapını biraz daha, ay pardon.
Olsun, önemli değil. Hiç sapını kullanmıyorsun ha.
Sapını biraz daha. Evet, sapı kalmayacak şekilde. Şimdi bunu böyle ince ince doğrayacağız. Bunu şeyden de yapabiliyoruz. Kuru olanından. Yani kuru dereotu da kullanabiliriz bunda.
Mesela çok bende o alışkanlık yok. Kuru dereotu yeni yeni insanlar yapmaya başladı. Tazesi varken şahsen tazesini tercih ederim.
Kesinlikle aroma olarak falan da tazesi süper oluyor.
Evet.
Yani diğeri kurutunca biraz aroması falan da kaçıyor.
İlginç bir köp.
Nursel, bu tatlı çok güzel görünüyor. Nasıl yapıldı?
Neymiş o?
Limon şeyle neyse limon kabıyla rendesiyle söküldü.
Bakayım. Ha, eltiler. 3 eltiler. Sevgiler bugün yayında olan konuklarıma. Gel, gel sen de. Senin pişirdi mi hamurunu annen?
Gel anneciğim.
Koymuş mu fırına? Koydun mu?
Yo, böreğim çıksın ondan sonra koyacağım. Şimdi kapağını açıp soğutmayalım.
Anne niye koydun benim sevgime? Sen mısırdan mı aldın?
Kim attı?
Neyi bekliyoruz? Bir şey diyor.
Anne mısırda yok.
Annen onu pişirdi, yedi bile.
Mutfağı.
Çok güzel olmuştu.
Yedi. Bana da
Evet.
Ellerine sağlık.
verdi.
Biz yedik, sen kaldın Eyşan.
Çok beğendik. Çok iyi anlaşıyorlardı. Üç elti de
Evet.
Nursel'cim hazır
acayip.
Üçü de eltim.
benim pirincim pişti.
Ha.
Hemen altını kapatmam gerekiyor.
Kapat.
Altını kapatır kapatmaz da baklaları, ayıkladığımız baklaları içine dökeceğiz. Biraz böyle karıştıracağız.
Baklalarla pişirmiyorsun.
Hayır. Baklalarla pişirmiyoruz.
Ya ne enteresan enteresan yemek.
Şimdi dereotunu dökeceğiz.
Aa.
Evet.
Aa, şu an dereotunu falan atınca bir şey, daha da şaşırdım.
Karıştıracağız.
Süzerken gitmeyecek mi dereotları?
İnce ince bir şey de süzeriz. Gitmez. Zaten biraz daha dereotu da koyuyoruz üzerine aralarına serperken.
Yine şunu süzeriz. Tamam, süper.
Bu aromasını pirince versin diye içine attık dereotunu.
Bir tek demlenirken o pişecek herhalde taze baklalar.
Demlenirken, evet, demlenirken pişecek taze baklalar.
Şununla al, elini yakma.
Sıcak değil.
Öyle mi? Peki hadi gel.
Suyunu dökün siz biraz.
Küçük geldi değil mi?
Evet.
İyice süzülsün.
Evet, suyunu iyicene süzmemiz gerekiyor.
Öbür tencereye alacağız değil mi?
Aynen.
Tencereye alıyorum.
Evet.
Süper. Sonra
Şimdi üzerine sıvı yağ gezdireceğiz.
sen seviyor musun bu pilavı? Küçüğüm.
Sıvı yağ gezdirelim birazcık da.
Şimdi en önemli de püf noktası.
Evet. Gezdirin bayağı. Tamam, bu kadar yeterli.
Şöyle bir yarım bardak var orada. Öf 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 öf. Sen ne diyorsun ya?
Pişmeye başlamış mı?
Bu ne böyle?
Oo, süper görünüyor.
Ya çekici gözüktü ki.
Bakın kendi şerbetini bırakmaya başladı. Şerbet koymadık ama etraftan şerbet bırakıyor şu anda.
Evet. Çok acayip.
Bunun içine birazcık şimdi üzerine böyle parça parça minik minik tereyağlar koyacağız.
Şuraları da koyarsak yeterli olacak. Şimdi kapağını kapatacağız. Ve çok kısık ateşte altı böyle cızır cızır yanana kadar pişireceğiz.
Bayağı kabuk tutsun istiyoruz yani.
Aynen, dibine kabuk tutturacağız.
Yeter mi?
Tamam, yeterli.
Tamam. Kapat sen. Şuraya da alalım.
Aynen, küçük ateşte.
Hiç açmayacağız.
Hiç açmayacağız.
Buharı gitsin istemiyoruz. O buhar lazım çünkü pişmeye devam edecek.
Evet. Evet, zaten bu aşamada buhar, o kendi içinde bulunduğu buharla pişecek.